Öklit bağıntılarıyla devam ediyoruz. Öklit dikten dik varsa vardır arkadaşlar. Yani burası dikse ve buradan bir dik iniyorsa o zaman Öklit'ten bahsedebiliriz. Her gördüğümüz dikte Öklit'ten bahsedemeyiz. Ve bahsetmem için şöyle bir şey olması, mesela burası 90, tamam mı? Ve şöyle bir çizgi çizilmiş. Buradan da 90 iniyor. Ben burada Öklit'i nerede uygulayabilirim diye sorarsam size dikin bittiği yerden, bak dik burada olduğu için kırmızıyla çizdiğim yerde Öklit uygulayabilirim. Aman ha şöyle yeşille çizdiğim yerde falan Öklit uygulama. Tamam mı? Burada Öklit falan yok. Dik var sadece. Diklik var. Ve Öklit nedir? İndirdiğim dikin karesi parçaların çarpımıdır. Parçalar dediğimiz P ve K burada gördüğünüz üzere. H kare eşittir P çarpı K ilk Öklitimiz. Bu yetiyor mu? Yetmiyor. Bir de benim yan Öklit dediğim bir dik üçgende bir dik kenarın uzunluğu hipotenüse ait yüksekliğin hipotenüsten ayırdığı kendi tarafında kalan parça ile hipotenüs uzunluğunun geometrik ortasıdır. Oy. Ya yazacağımız şey şu arkadaşlar. Dik kenarlardan birinin karesi kısa parça ve uzun parçanın çarpımına eşittir. Kısa parça P, uzun parça K değil, P artı K. Yani burada C kare eşittir K çarpı C kare eşittir K çarpı B kare eşittir K çarpı A, C kare eşittir P çarpı A. P burada, A da P artı K yani tamamı. B kare eşittir ise yandan buradan geldiğimde K çarpı tamamı yani A kenarı diyorum. Bir Öklit daha var. Bu Öklit de alandan çıkan bir Öklit. ABC üçgenin alanını ben B çarpı hemen gösterelim. B çarpı C bölü 2 yani dik kenarların çarpımı bölü 2'den ABC üçgenin alanını bulabiliyordum. Aynı zamanda bu üçgenin alanını H çarpı A bölü 2'den de bulabileceğim gibi o zaman eşittir A çarpı H bölü 2 deyip ikiler gidip B çarpı C'nin A çarpı H'a eşit olduğunu, yani dik kenarların çarpımı tabanla yüksekliğin çarpımına, hipotenüsle yüksekliğin çarpımına eşittir diyorum ve hemen bir soruyla taçlandıralım. Ayşe öğretmen sınıfındaki öğrencilerden hipotenüsü 10 birim ve dik kenarlardan biri 6 birim olan bir dik üçgen çizmelerini ister. Daha sonra sınıfa şu soruyu sorar. Çizdiğiniz dik üçgenin hipotenüse ait yüksekliğinin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçanın uzunlukları farkı kaç birimdir?
Ayşe öğretmenin sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çizelim. Bir tane dik üçgen çizmemizi istiyor Ayşe öğretmen. Çizdim morla dik üçgen ve yukarıdaki açıyı dik yaptım. Hipotenüsü 10 birimmiş ve dik kenarlardan biri 6 birimse 6, 8, 10 üçgenidir. Çizdiğiniz dik üçgenin hipotenüse ait yüksekliğinin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların farkını soruyor. Yani bana diyor ki buradan da yine hipotenüse ait yüksekliği çiz diyor. Yani yükseklik çizeceksem diki çiz demek. Burası x olsun, burası y olsun. Bize x eksi y'yi soruyor bu arkadaş. Peki ben bunu nasıl yaparım? Şöyle yapabilir miyim? Yan öklit yapsam. 6'dan gelsem 6'nın karesi 36. Y çarpı 10 desem. 10y eşittir 36'dan y eşittir 3,6. X kaç gelir? Toplamları 10'du ya. 6,4 de x gelecektir. O zaman 6,4 eksi 3,6 da yapacak bana 2,8. Bitti bak. A açısı dik olan ABC üçgeni biçimindeki düzlemsel bir arsanın AB kenarı üzerinde aynı noktada bulunan 3 arkadaş aynı anda ve eşit hızlarla doğrusal yürüyerek biri A, biri B ve birisi de BC kenarı üzerinde bir D noktasına aynı anda ulaşıyorlar. BD 4 metre, DC 5 metre olduğuna göre AB kaç metredir diyor. Şimdi bir tane üçgen şeklinde arsamız var arkadaşlar, buraya çizdim. AB kenarı üzerinde aynı noktada bulunan ABC üçgeni isimlendirmesini yapalım. ABC üçgeni. AB kenarı üzerinde aynı noktada. Hadi burada bulunsunlar. Bu üç arkadaş aynı anda eşit hızlarla doğrusal yürüyerek biri A'ya, biri B'ye, diğeri de BC kenarı üzerindeki D noktasına oluşuyormuş. Ha hocam bir şey yanlış çizdik. Neyi? A açısı dik olduğu için böyle çizemem. Burası A olacak, burası B olacak, burası C olsun. Hop, ne açtık? Burası da C olsun. AB kenarı üzerinde aynı andaydı. Arkadaşlar B ve A'ya yürüyormuş. Aynı anda eşit hızlarla ve aynı anda ulaşıyorlarsa bunların aldığı mesafeler eşittir. Yani burası T olsun. TB ile TA birbirine eşittir diyebilirim. Bir arkadaş da BC kenarı üzerinde D noktasına geliyormuş. BC kenarı üzerindeki D noktasına. Bu arkadaşı da şöyle gösterelim. Ve buraya geliyormuş bu arkadaş da yine aynı parça gidecektir. Aynı yol gidecektir. Bu çizimde BD'nin uzunluğu <clears throat> şurası D'ymiş. BC kenarı üzerindeki D noktası. Değil mi? BC kenarı üzerindeki D noktası.
Tamam. BD uzunluğunun 4 olduğunu, DC uzunluğunun da 5 olduğunu söylüyor. Biz de AB uzunluğunu istiyoruz. Bakın burada bir muhteşem bir şey var. Çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi olduğu için A ile D'yi birleştirirsem A zaten dik idi. A ile D'yi birleştirirsem A zaten dik idi. O zaman ben burada muhteşem üçlü oluşur. Buraya da dik derim. Ve AB'nin uzunluğunu x dersem x kare eşittir dik, değil mi? 4 çarpı tamamı, yani 4 çarpı 9 deyip 36 deyip x'in de 6 olduğunu yazabilirim. Evet, şimdi açılarına göre özel üçgenlere bakacağız. 30, 60, 90 üçgeni ve bunları asla unutmayacağız. Çünkü bunlar trigonometride de işimize yarayacak. Her yerde işimize yarayacak. Yani şu anda diyemeyeceğim işimize yaramayacak bir yer geometri için. Analitik geometride işimize yarayacak. Çizeceğiz bilmem ne, 30'ların karşısı diyeceğiz, 90'ların karşısı diyeceğiz. Ondan sonra çemberde işimize yarayacak. Çemberde özel üçgenler gelecek. Yani bunlar temel. 30, 60, 90 üçgeninde kilit noktam şudur. 30'un karşısı x dersem 60'ın karşısı kök 3 katı olacaktır. 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katı. Mesela şöyle bir dik üçgen düşünelim ve burası 30 olsun, burası 60 olsun. 90'ın karşısı 1 olduğunda 30'un karşısı 1 bölü 2 olacaktır yarısı. 60'ın karşısı da 1 bölü 2'nin kök 3 katı olacaktır. Yani kök 3 bölü 2 gelecektir. Tamam mı? Mesela başka bir şekilde düşünelim. Burası 6 olsun. Burası 30 olsun. Burası da 60 olsun. 90'ın karşısı 66 ise 30'un karşısı 3. 60'ın karşısı da 3 kök 3 diyeceğiz mesela. Hemen başka bir tane daha çizelim. 90'ın karşısı 6 kök 3 olsun. 30 burası olsun. 60 burası olsun. 90'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 3 kök 3 yani yarısıdır. 60'ın karşısı ise 3 kök 3'ün kök 3 katı. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3. Burası 9 olacaktır. Mesela arkadaşlar bir sayı bazen biz şöyle gelip 12 geldi diyelim. 60'ın karşısı. 30'un karşısını nasıl bulacağım? Kök 3'e bölerek değil mi? Bir sayıyı kök 3'e böleceksem o sayıyı önce 3'e böleyim. 12'yi 3'e bölün 4. Yanına kök 3 ekleyin. Bitti. Tamam mı? Nasıl yapıyormuşuz? Kök 3'e bölme, kök 3'e bölerken önce 3'e böl. Sonra kök 3 ile çarp. Yani kök 3 ile çarp. Bu size kolaylık sağlayacaktır 90, 30, 60 üçgenlerinde. Evet, devam ediyoruz. Burada bir soru var. DC kaçtır demiş. BD'nin uzunluğu 2 birim, AD'nin uzunluğu 8. Şekilde her şey verilmiş. Buranın tamamının 90 olduğunu görelim yalnız. Bu bize fayda sağlar. Çünkü o sağ taraf 90 ise falan işimize yaramaz. Burada 90, 60, 30 ilk bakışta yok ama biz oluşturabiliriz. Burada mavi çizgiyle A'dan bir tane dik indirirsem ne olacak arkadaşlar? Hocam niye böyle bir şey yapıyorum? 90, 30, 60 üçgeni oluşturmak için yapıyorum arkadaşlar. Bunu oluşturursam soru gayet kolay hale gelecektir. 90, 60 burası 30 derecelik bir açı olacak. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4 gelecektir ve burası da 4 kök 3. Bitmedi sanırım soru çünkü DC'nin uzunluğunu hala bulamadık. Şimdi turuncuyla size bir üçgen tarasam bu üçgenin dik üçgen olduğunu söyleyebilirsiniz değil mi? Ve turuncuyla yine buradan dikten gelmiş. O zaman dikten dik vardır deyip öklit yapabilirim. Yani 4 kök 3'ün karesi eşittir. Buranın tamamı 6. 6 çarpı şuraya A parça dersem A diyebilirim. Buradan 16 çarpı 3'ten 4'ün karesi 16, kök 3'ün karesi 3 olduğu için burası 4 kök 3'ün karesi 48 gelecek ve 6A 48'e eşitse A değeri 8 gelecektir. A değeri de 8 ise DC uzunluğu yapacak bize 12 birim. Evet, gelelim başka bir açılarına göre özel üçgen olan ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgen. Hop. Şöyle diyelim. İkizkenar dik üçgen. Hipotenüsün uzunluğu dik kenar uzunluklarının kök 2 katıdır diyor. Yani 45'lerin karşısı x x olduğunda bizim 90'ımızın karşısı kök 2x olacak arkadaşlar. Hemen diyelim ki burası 5 olsun. Hatta 6 olsun. Şöyle 6 olsun. Buralar 45 45 ise eşitse burayı bulmak için ne yapacağım? Kök 2'ye böleceğim. Kök 2'ye bölmenin kısa yolu da 2'ye bölüp yanına kök 2 ekleyeceğim. Kök 3'e bölerken ne yapıyordum? 3'e bölüp yanına kök 3 ekliyordum. Kök 5'e bölerken ne yapacağım mesela bir sayıyı? O zaman 5'e bölüp yanına kök 5 ekleyeceğim. Bu mantığı yakaladın. Tamam, güzel. Yani burası 3 kök 2, burası da 3 kök 2 yapacaktır. İkizkenar dik üçgen özelliklerinden bir tane daha bahsedelim. İkizkenar dik üçgende muhteşem üçlü çizdiğimizde arkadaşlarım 90, 45, 45 dediğimde şuralara Hop hop geldiğinde burada muhteşem üçlü aynı zamanda diktir diyebilirim. Bu her zaman geçerli miydi? Hayır. Muhteşem üçlünün mutlaka dik olmasına gerek yoktu. 90 45 45 üçgeninde muhteşem üçlü aynı zamanda diklik de sağlıyormuş. Geldi bir şekilde verilen ABC ikizkenar dik üçgen biçimindeki kağıt AB kenarı AC kenarı üzerine gelecek biçimde AD boyunca katlanıyor diyor. CD bölü AB oranı nedir demiş. Şimdi katlama sorularında ne yapıyorduk? Geçen derslerimizde görmüştük. Eski şeklinde soruyu tamamlıyorduk. Yani şuradaki şekli eski şekline tamamladıktan sonra ikizkenar dik üçgen biçiminde olduğu için biraz yaklaşacağım. CD'nin AB'ye oranını soruyor. Güzel. AB aynı zamanda şurası. Şimdi bir kalemi inceltelim ve sorumuzu çözelim. Neyi biliyorum? Buranın 45 olduğunu biliyorum. Ve burası 90. Ben bunu katladıysam bu tarafa katladım ya. Şurada görüyorsun bak bu tarafa katladım. Burası da 90'dır ve buraya 45'lik gelir. CD uzunluğunu mesela buraya x birim buraya x birim dersem x kök 2 yapacaktır. 90 45 45'ten dolayı. Ben burayı açtığım için buraya hop burası da x birim gelecektir. Ve ikizkenar dik üçgen değil mi? Burası da yani 45'di. X artı x kök 2 burasıysa x artı x kök 2 de burasıdır. Biz artık kök 2 burası. Hop. Biz artık neyi arıyoruz? CD bölü AB oranını arıyorduk. CD'nin uzunluğu x kök 2. AB'nin uzunluğu x artı x kök 2. X parantezde alalım da 1 artı kök 2 olarak yazalım. X'ler gitsin. Kök 2 bölü 1 artı kök 2 yaptı. Bunu da bu şekilde yazmıyorum. 1 eksi kök 2 ile burayı çarparsam yani eşleniğiyle çarpıyorum değil mi? Kök 2 eksi 2 bölü eksi 1. Bu da nedir? Eksi 1'e bölmek demek. İşaretlerini ters çevir demek. 2 eksi kök 2 olarak Denizli şıkkına gelecektir arkadaşlarım sorumuz. Başka bir sorudayız. Şu an şöyle biraz küçültelim. KOA 27, AOL 33, OA da 6 birim. Şekildeki A noktasının OK ışınına göre yansıması A1, A noktasının OL ışınına göre yansıması A2 noktasıdır. A1, A2 kaç birimdir diyor arkadaşlar. A1, A2 kaç birimdir diyor. 27, 33 baktım. OA'nın uzunluğu 6. Şimdi ben ne yapacağım burada? Yansımalar yapacağım. A noktasının önce OK ışınına göre yansıması burası olsun. A noktasının OL ışınına göre yansıması burası olsun ve bu noktalara A1 ve A2 ismini takalım. A1 burası, A2 burası. Bir önceki dersimizde yansıma sorusu çözmüştük. Buranın ne olduğunu biliyoruz. Dik olduğunu biliyoruz. Burası çift çizgi ise bunu birleştirirsem burası da çift çizgidir.
Ve OA uzunluğunun 6 birim olduğunu biliyoruz ve burası da yine 6 birim gelecek. 27 ise nereden hocam bu açıortaydır değil mi? Hem diklik hem denelik var, ikizkenarlık var. Çünkü yansıma aldım ben burada. Diklik, açıortaylık ve ikizkenarlık burada sağlandı. Hemen bu tarafa geldim. Aynı şeyleri bu tarafta da yaptım. 6 ise burası yine 6'dır. 27, 27, 33, 33 buraya da paylaşacaktır. Ve burası da A2 oldu. Ne yapacağım? A1 ile A2'yi birleştireceğim. Ve buradaki açı kaç derece oldu? 27, 33 daha 60. Bir tane daha var. Buranın tamamı toplamda 120 derecelik bir açıyı verdi bize. 120'yi verdi. 6, 6, 120'de ne olur? Şimdi bundan bahsetmedik, bahsedelim. 6, 6, 120. 120, 30, 30 üçgeni. 30, 30 üçgeni. Şimdi burada arkadaşlar nasıl bulurum ben bunu? Özel üçgen olarak şöyle bulabilirsin. Buradan bir tane dik atarsın. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. Burası da 3 kök 3. Aynı mantık burada da yapacağım. 3 kök 3 gelecek ve benim cevabım 6 kök 3 olacak diyebilirsin. Ve artık 120 30 30 üçgeninde 30'un karşısındaki açılar, kenarlar A ise 120'nin karşısı A kök 3 olacak diyebilirsin. Geldim 15 75 90 üçgenine. Bunu Instagram'da nereden geldiğini bu özelliğin anlatmıştık. Yani şuradan işte 15'lik çiziyordum falanlar filandan. Bir tane de 90'lık geliyordu. Mesela şurayı çiziyordum. Burası 15 oluyordu, değil mi? Ve burası 30 oluyordu. 30'un karşısı H ise burası 2H oluyordu. 15 15'ten dolayı burası da 2H. 90'da böyle bir şey geliyorsa muhteşem üçlü vardı. 2H 2H, burası da 2H. Dolayısıyla burası 4H, yükseklikte H oluyordu. Yani hipotenüse ait yüksekliğin 4 katı hipotenüsün uzunluğuna eşittir arkadaşlar. Yani H 4H özelliği 90 75 15 üçgeninde vardır. Şimdi bir sorumuzda bunu uygulayalım. AEX kaçtır demiş. Şimdi açıları yerleştirelim. 90, 60, 30 olacağı için buraya 15 geldi. Tamam, 15, 15 olduğu için açıortay dedim. Şimdi şuna bakacağım. Burada katlama falan yok. Buranın 75 olduğunu, 75, 15, buranın da 90 olduğunu görüyorsunuz. O zaman burada 90, 75, 15 üçgeni var. Aşağıdaki mavi üçgende 90, 15, 75 özelliğini kullanacağım. Çünkü buradan şöyle bir yeşille dik atarsam <clears throat> açıortaydan, bak yeşille tekrar çizdim. Açıortaydan dik atmış olurum. Yani burası da x olmuş olur. Değil mi? Açıortaydan kollara çizilen dikmeler eşitti. Burası da x olmuş olur. 12 ise 90, 15, 75 özelliğinden 4 katına eşitti. 4'e böldüm. 3 oldu. X uzunluğu eşittir 3 gelecektir bu soruda da.
Hemen başka bir soru, 150 derece demiş. Bunlar da ne yapacağız? Bir tarafa uzatacağız arkadaşlar. Benim istirhamım sizden çift sayı ne tarafsa o tarafa uzatıp bir dik üçgen elde etmeniz. Hop hop, olay bu. Olay bu kadar arkadaşlar. 150 buraya 30 derece kaldı. 90 30 60 yaptı. 90'ın karşısı 2, 30'un karşısı 1 ve 60'ın karşısı kök 3 oldu. Artık senin elinde şöyle bir üçgen var. 3 kök 3 buradan, 1 buradan, 4 kök 3 ve 1. 48 1 daha 49 ve x'in uzunluğu 7 yaptı. Basit Pisagor'u yaptın burada. Buldun cevabını. Başka bir soru, 30 ve 15 var. Ay bacağım biraz uyuştu. Böyle biraz daha rahatlayalım. Rahat olmak önemli değil mi? Rahat olmadığın yerde rahatsız olursun. Rahatsız olduğun yerde de 90 30 60 yapamazsın. Bugün de kültürlendik. Bugün de edebiyatlandık. Ve bugün de geometri çözmeye başladık. Ne saçmalıyorum Allah'ım, ben çok soru çözdüm diyebilirsiniz. 30 ve 15'ten dolayı dış açımız 45 olacak. Yani şunu şöyle uzatabilirim. Hop hop. Hocam buradaki dış açı da 45 olacak ama işime yaramaz ki o. Niye yaramaz? Çünkü 8 kök 2 var burada. Hop şuradan bir tane dik attığım zaman bu şekilde 90, 45 ve 45 açısı oluştu. Ve 90'ın karşısı 8 kök 2 ise buralar 8 8. Hocam şimdi fokusumuzu yukarı doğru kaldırıyoruz ve buradaki açının 15'ten dolayı <coughs> yani siz de görün 60 olduğunu görüyoruz. Ve şöyle bir üçgenim var. 90, 30 ve 60 üçgeni. 30'un karşısı 8 ise 90'ın karşısı 16'dır ve BC uzunluğunda bize soruyordu zaten. Şimdi sorular kısmına geçeceğiz. Burada konu anlatımımız bitiyor.